DJI Mini 3 drone'un aktif takip yani nesne takip performansını göreceğiz. Takip edeceğimiz nesneyi seçelim. Daha sonra aktif takibe basıp Go'ya basıp takibi başlatalım. Hem drone için hem de bizim için zorlu bir parkur. Bu görseli özellikle sizin için seçtik. Evet, takibe devam ediyor. İki ağacın arasından geçelim. Evet, takibe devam ediyor. Biraz ortamı zorlaştıralım. Önümüzdeki iki ağacın arasından geçmeyi deneyelim. Takibe devam ediyor. Bakıyoruz, evet, takip devam. Drone'un algıla ve sakın sensörleri önünde gördüğü engellerden kaçınarak kendini tekrar konumlandırıyor. Bu arada drone'umuzun kamerasını açtık. Takibe devam ediyor. Hava çok soğuk. Yaklaşık -5 derece. Konya'nın 1800 rakımlı dağlarında bu denemeyi yapıyoruz. Evet, tekrar daha zorlu bir ortam seçerek yüksek ağaçların arasından geçmeye çalışalım. Drone yine sensörleri sayesinde ağacın etrafından dolaştı. Evet, önümüzde iki tane yola yatmış ağaç var. Şayet drone'umuz buradan da başarılı bir şekilde geçerse performansı üst seviyede. Evet, buradan da geçti. Evet, drone'umuzun aktif takip performansı gayet güzel. Dallara takılmasın diye irtifayı biraz düşük tutarak aracımızı takip etmesini isteyeceğiz. Evet, aracımızı seçtik. Aktif takibe bastık ve Go'ya bastık. Ama yukarıda bir ikaz çıktı. Araç irtifası çok düşük. İrtifayı artır ve hedefi tekrar seç. Muhtemelen takip etmeyecek. Takip etseydi şayet sağdaki spot ışık yerine stop yanmış olacaktı. Ama şu anda muhtemelen takip etmeyecek. Gördüğünüz gibi araç ilerliyor ama drone'umuz yerinde kaldı. Bekleyelim. Evet, muhtemelen takip etmeyecek. Gördüğünüz gibi aracımız ilerliyor. Lakin drone yerinde duruyor. İrtifa yaklaşık 1 metre. Demek ki irtifayı biraz yüksek tutmamız lazım. Gördüğünüz gibi takibi de bıraktı. Evet, irtifayı biraz yüksek tutalım.
Takibe tekrar başlayalım. Aracımızı takip için seçtik. Aktif takibe bastık. Go'ya bastık. Evet, aracımız şu anda takibe hazır. Gördüğünüz gibi evet, drone takip ediyor. Önündeki engelleri tespit etti. Engellere göre tekrar kendisini konumlandırıyor ve takibe devam ediyor. Evet, ağaçların arasından kendini tekrar konumlandırdı. Biraz irtifa aldı. Takibe devam ediyor ama zorlu bir takip gibi gözüküyor. Evet, drone şu anda takibi bıraktı. Kendince serbest uçuşa geçti. Takip için kendini yukarı aldı. Yani irtifayı yükseltti. Burada irtifayı kendisine en uygun konumu seçti. Evet, şu anda aracımızı arıyor. Takip için aracımızı arıyor. Evet, şu anda aracı bulamadı. Buradan çıkaracağımız sonuç takipte irtifayı biraz yüksek tutmamız gerekiyor ki önündeki engeller takibi engellemesin. DJI Mini 3 drone'un algıla ve sakın sensörleri ileri ve aşağı yöndeki hareketlerde engellerden sakınır. Yukarı, sağa, sola ve geri yöndeki uçuşlarımızda engellerden sakınma kabiliyeti olmadığından bu yöndeki uçuşlarımızda dikkat etmemiz gerekir. Bundan sonraki videomuzda DJI Mini 3 ile bu görüntüyü nasıl çektiğimizi anlatacağım. Bu ve buna benzer eğitim videolarından faydalanmak isterseniz kanala abone olmanızı öneririm. Emniyetli uçuşlar.